İlk düdük geliyor maça. VavaCars Fatih Karagümrük başladı. Dönen topu aldı Levent Mercan. Borini kendisini gösterdi. Şimdi Borini tek top ceza sahasına Diagne vuruyor kaleci Jensen. Kalabalığın arasında kafayı uzattı vurdu. Mbaye Diagne, David Jensen. Sol kanatta Borini'nin koşusu var. Baskı geldi. Sonrasında pas hatası Etemi. Etemi önünü boşalttı. Etemi vuruyor. Dışarı gitti. Valon Etemi. Rodriguez. Borini. Borini'den pas. Şimdi aldı Bertolacci, bıraktı. Ostojev tek top Borini. Borini vurdu, Mehmet'ten döndü. Bir kez daha Borini dışarı gidiyor. Bu sezon elli bir gol buldular. otuz dört virgül bir gol beklentisinde elli bir gol çıkardılar. Borini tek pas, gelişine vuruş Jensen. Dönen top Ostojev, Jensen. Üçüncü hamle Borini vuramadı. Sol ayak vuruş savunma. Levent sağ ayak, onun şutu da dışarı gidiyor. İnanılmaz bir pozisyon. Üst üste harika kurtarışlar David Jensen'den. Yerden oynadı. Bertolacci sağ kanada. Yeniden aldı Burak. İçeri baktı. Orta yapıyor. Gelişine vuruş, gol! Mbaye Diagne! Yine golcü sahnede. Mbaye Diagne tek vuruş. Fatih Karagümrük öne geçiyor. yirmi sekizinci dakika. Tam bir golcü vuruşu. Mbaye Diagne ile deplasmanda bir sıfır önde Fatih Karagümrük. Orta geldi. Arka direğe doğru. Kafa vuruşu Mehmet'ten. Batuhan Şen. Dreşeviç uzun gönderdi Ostoyev'den önce Okan. Orta alanda Mamadou Ba. Şimdi yerden Emirkan. Pas. Şimdi Loşay aldı. Loşay. Emirkan vuruyor dışarıya. Emirkan Gültekin. Sert vurdu. Yandan out'a gidiyor. Biraz ki onun pası Bertolacci önünde buldu. Şimdi sağ kanada Burak Kapacak içeri baktı. Ortayı yaptı Jensen. Borini. Borini savunma. Çok kritik müdahale. Borini.
Orta geldi. Penaltıya doğru kafa Rodriguez'den. Uzaklaştıramadı Ricci. Bir korner daha. Sakatlık var. Ceza sahası içinde. Mamadouba yerden oynadı. Kontrollü Oşay. Bıraktı sağ kanada. Lokilo topu aldı Lokilo. Sokuldu. Ara pası Duheyni son çizgi çeviriyor. Kaleci Batuhan. Korner. Son anda müdahale Batuhan Şen'den. Levent Mercan. Eze'nin baskısı var. O baskı sonuç verdi. Eze aldı. Şık çalım. Eze vuruyor. Batuhan. Eze vurdu. Batuhan çıkardı. Lokilo koştu. Levent koştu. Lokilo kontrol ediyor. Şimdi Eze. Eze aldı. Şık çalım. Eze ceza sahası. Eze dışarı gitti. M K Eze. Çok şık çalım. Sert vuruş. Lokilo. Muammer'den önce savunma. Eze hareketlendi. Piraski araya girdi, faul. Eze'nin faulünü belirledi hakem. Sarı kart Eze. yetmiş beşinci dakika Eze sarı kart görüyor. Kerim Frei pası onun da hatalı. Şimdi Lokilo aldı. Şık hareket Lokilo'dan. Pas Eze'ye. Koşu var ön alanda. Etemi'den Kerem'den Eze gitti. Bıraktı Kerem. Gol durumu çeviriyor en arkaya. Dışarı gitti, inanılmaz. Şimdi Lokilo sol ayağında top. Şut açısı bulamadı. En sağa gönderiyor. Duheyni onun ortası. En arkaya geldi Etemi. Vurdu Batuhan. Valon Etemi golle burun buruna. Batuhan Şen açıyı çok iyi kapatıyor. Ricci kurtardı. Onun pası Feghouli'ye. Sofyan Feghouli orta yapıyor. Kafa vuruşu Jensen. Ostoye vurdu Jensen. Çok büyük hata. Kerim Frei aldı. Ceza sahası Kerim Frei dışarı gidiyor. Üst üste pozisyonlar. Mamadouba dribling halinde bıraktı sol kanada. Ali Yaşar kontrol etti. Yaptı ortayı. Lokilo çeviriyor. Kerem Şen vuruyor, dışarı gitti. Harika şut. İsabet sağlayamadı Kerem Şen. Takımın sistemini, oyun planını bozmama adına değişiklik gelmedi. Bu arada Atilla Karaoğlan Biraski'ye sarı kart gösteriyor. Maçın sonuna yedi dakika eklendi değerli izleyenler. Ali Yaşar. Biraski top sekti, Mehmet'in orada baskısı var. Maçın hakemi oyunu durduruyor. Ve ikinci sarı kart Davide Biraski Atilla Karaoğlan tarafından oyundan atılıyor.
Davide Biraschi çok kısa bir süre önce ilk sarı kartını görmüştü. Bu da ikinci sarı kart. Ve doksan dakika sona eriyor değerli izleyenler. İstanbulspor sıfır, VavaCars Fatih Karagümrük bir maçın sonucu.